İnşaat Mühendisleri Odası geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı. O açıklamada özellikle İstanbul için boş alanların hızla yapılaştığı, bu alanlara AVM'ler veya benzeri tarzda yapılar kurulduğunu ve işte bu sebeple muhtemel bir deprem anında Allah korusun gidilecek boş alanların azaldığını ifade etti. Böyle bir risk var mı şu anda İstanbul'da?
Bu çok doğru bir saptama. Hatta öyle ki 1999 depreminden sonra toplanma yerlerimiz deniz kenarlarıydı, hatırlıyorsunuz. Bu da vahim. Çünkü Marmara'da beklediğimiz, Marmara Denizi içerisinde beklediğimiz her depremde tsunami ile birlikte anmak gerekir. Yani kıyılarda toplanmak son derece sakıncalı. Çünkü yine Marmara Denizi tsunami açısından da sabıkalı bir yer.
Peki mesela tsunami'nin boyutu ne kadar olabilir, dalga boyu? O hesaplanabiliyor mu?
Gayet tabii. Bunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok aklı başında projelerle 49 tane senaryo hazırladı. Yani Marmara Denizi'nin içerisinde nerede deprem olursa kaç dakikada kaç metre yüksekliğindeki dalgalar nereye varır? Bunların senaryoları var.
En kötü senaryo kaç diyor? Kaç metre diyor?
Yani en kötü senaryo 6 metre.
6 metre.
6 metre ama suyun insanı öldürme derinliği 1 metre. Yani burada yanılıyoruz. Hatta 50 santimde suda bile şiddetli sellerde görüyorsunuz. Bu normal bir dalga hareketi değil çünkü. Daha karmaşık, daha şiddetli ve zarar verici bir dalgadan söz ediyoruz. Dolayısıyla kara içerisine de kilometrelerce girmesi gerekmiyor. Biliyorsunuz bütün sahil yollarımız, arabaların toplandığı yerler hepsi kıyılarda. Dalganın 50 metre gelmesi ve dönmesi neticesini herhalde hepimiz takdir ederiz. Bir planlar yapılıyor ama bu planlar insanların eylemlerinden sonra geliyor. Yani işte oralara yapılar, yapı stokları işgal ediliyor. Biz şöyle kötü bir alışkanlığımız var. Yapı yapmayı keşfetmeye başladık ama her gördüğümüz boş alanı da potansiyel yapı stoğu alanı olarak görmeye başladık. Bu son derece tehlikeli bir şey. Üstelik kentsel dönüşümde de rezerv alan diye tabir ettiğimiz yerler bazen insanların toplanma bölgesi ya da yeşil alanlara denk gelmekte. Bu son derece sakıncalı. Çünkü 15 milyon insanın yer yer toplanacağı alanlar İstanbul'da gerçekten az. Gerçekten az. Bu planlar içerisinde olması gerekiyordu. Ama bu planlar bir şekilde değiştiriliyor. İşte maalesef deprem bir rant sorunu aynı zamanda. Yani bunu yöneticilerin de baş edemediği en büyük sorunlardan bir tanesi bu. 400-500'e yakın toplanma alanı vardı İstanbul'da. Bu sayılar o kadar azaldı ki.
Kaç şu an?
7'den büyük bir depremin, 7.4, 7.5 büyüklüğündeki bir depremin olma olasılığı 30 yıl içerisinde %65'ti.
Bunun 14 yılı geçti. Yani hemen hemen yaraladık.
Allah korusun.
Şu gün de olabilir. Çünkü böyle bir stres var Marmara Denizi'nin içerisinde. 50 yıl sonra da olabilir. Bizim yaklaşıklarımız geçmiş depremlere bakarak periyotlarını saptama. Yani aynı insan gibi fay kırıklarında şeyleri vardır, yaşam çizgileri vardır. Bazısı 1000 yılda bir tekrarlanır, bazısı 50 yılda bir tekrarlanır, enerjisini biriktirir. Hepsi değişik karakterdedir. Marmara Denizi'nin içerisindeki geçmiş depremleri biliyoruz. Yaklaşık kırılma boylarını biliyoruz. Kırılma boyları veya kalan kırılmamış boylar bize gelecek depremlerin büyüklüğü hakkında ciddi fikirler verir. Yani bunlar tamamen sezgi yoluyla değil de bilimsel ifadelerimizin bir sonucu olarak söylediğimiz şeyler.